Gelsin, eğer onun ağzını burnunu kırıp göndermeyenler onun ta anasını avradını
Bir ilçe başkanıyla belediye başkanı bir setreye gelsin gerekirse.
Geldi, niye gelmiyor? Geldi.
Abi bu şu an nerede bu başkan?
He?
Şu an nerede?
Ankara'ya gidiyor diyorum. Ankara'ya gitti onlar ya.
Dün buradaki adam bugün nasıl abi? Bu abi ona haber uçtu da kaçıyor.
Ya nereye gitti? Zaten önceden planlanmış şeyler.
Ona haber uçtu da kaçıyor abi.
Yok ya, önceden ta bir ay önce planlanmış bir şey.
Ankara'ya gitmiş hemen.
Yok yok.
Bir ay önce planlanmış bir şey.
Ankara'ya gitmiş.
Şeyde, festival, Çorum'da festival var ondan sonra.
Ya bunlar Cuma abi de bak.
Ha, Cuma abi beslemiyor, o beslemiyor.
Şimdi selamünaleyküm.
Muhtar hiç mi?
Ya Cuma abi sadece burada
Aleykümselam muhtar. Muhtarım gel.
Yok
koltuk dolduruyor.
Ha
Başka bir işe
yok, ona biz geçi demiyor.
yani benim yapacağım işe yaramıyor deyince öyle şimdi bak şimdi şöyle bak geçen de.
yaramıyor. Bak. Yok yok. Geçen Cuma abi bak beraber geldik.
Ha.
Kameraya da yanan. Cuma abiyle geçen de 15 gün önce geldim.
Otur bakalım.
Cuma abi yine reis vekili. Cuma abi dedim böyle böyle. Değil mi? 4 kamyon kum.
Ya sen de biliyorsun yani bizim elimizde bir şey yani.
Ya ben de biliyorum değil. Benim 600 hanelik bir mahalle. Ben 10 hanelik bir mahalle değil. Sadece sen ne dedin muhtar? Biz sadece burada koltuk boş kalmasın.
Koltuk boş kalmasın diye yani onun haberi olmadı bir şey yapmıyoruz dedik yani.
Ya sadece işte yani sen burada reis vekilisin.
Ya ne diyor abi? Kardeş bak şimdi şöyle. Şimdi ben sana bir örnek vereyim.
Vatandaş da aşağıda. Cuma abi aşağı inelim abi.
Bak ben sana bir örnek vereyim. Ben ne yiyeyim aşağı, ne yiyeceğim inip de ya, ne diyeyim kardeş ya?
Peki ben size şunu
Abi o kadar insanı yukarıya mı alalım yani?
Ya o zaman ara yani sen o zaman orayı oturmayacaksın.
O gün burada var ya.
Kapının önü insan dolu şu an.
Hadi konuşsunlar, konuş.
Burada o zaman oturmayacaksın Cuma abi.
Ya da bak şimdi şöyle.
Yani şöyle diyeyim bak ben geçen de geldim sen ne dedin şunu?
Oturmayacağım değil de.
Sadece biz bu koltuk boş kalmasın diye bunu bu görevimiz dedin.
Ya biz vekil, bak vekil diyoruz bak.
Değil mi? Yaşar Çalık da buradaydı. Dün beni burada bura benim de İsa Özkan kadar benim de belediyem.
Ben bir şey demiyorum kardeş.
Dün beni buradan kovdu.
Ha.
Aa, Hasan Bey en sonunda da çıkarken ayağımın
Onu biz getirdik, biz onun kovmasını iyi
Ya
altına alırım seni dedi.
biliriz.
sensiz biz Hasan'la konuştuk hemen ha.
Tamam yani o zaman da kalkıp cevabını verecek.
Ha yanlış yapmış.
Ya yanlış yapmışsa yanlış olmaz.
Ha. Ha yanlış yapmış.
Yani şimdi o zaman arayın ne gerekiyorsa yapsın.
O da yok ya.
Ya ara abi.
Küçük bir yanlış değil yani.
Arayın abi.
Aşağı Pınarlar geldi.
Ya ben niye arayayım ya?
Arasana abi.
Bak hele bak.
Nasıl sen reis vekilisin abi?
Ya Allah'ın ya bırak Allah'ını
Neyi o zaman oturuyorsun burada?
Yani
seversen.
Nasıl Allah'ını seversen abi yani bir...
yaptığınız küçük bir yanlış değil.
Ne diyeyim şimdi sana ben?
Ya şimdi Cuma abi bak.
Ha şimdi arayınca ne
Vatandaş da aşağıda.
Sesleşmeyin dedim.
diyecek şimdi sana?
Diyeceksin ki aşağı Pınarlılar gelmiş. Ne gerekiyor?
Seni bekliyor diyor.
Seni bekliyorlar.
Ha, seni bekliyor diyor. Seni diyeceğim.
Dedi, gelecekler dedi zaten. Otur.
Yani sen Cuma abi bak geçen de
Kardeş bak
Onun yaptığı bak
geldi.
şimdi şöyle bak
Cuma abi bak.
Yani bu kaç oldu?
Cuma abi.
aynı bak şimdi şöyle tahrik ediyorsun insanı.
Bak ben ya ne kimi tahrik ettim abi?
O gün de tahrik ettin herhalde. Yani etmesen yani bu laflar söylenmez ki.
Ya nasıl tahrik etmişim?
Muhtarım kardeş bak.
Bak dinine namusuna o iki tane şeyi çağıracağız, polisi şeyi çağır.
Bak şimdi ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Yani ben söz ağızdan çıkar.
Buradan aldım, Büyükşehir'den aldım. Bir şey demiyorum bak.
Ha.
6 tane belde var. 6 tane beldenin içinde en fazla şey alan sensin.
Tamam Darende Belediyesi'nin göster bir tane parkesini ya.
Ben ne fark eder ya abi, ne fark eder?
Nasıl ne fark eder olur mu ya?
Devletten bir şey almışsın yani.
Ya sen benim belediye...
Bizim beldeler bir çöp aldı.
Bize ne yapıldıysa Büyükşehir yaptı.
Aşağı
Darende Belediyesi'nden bir şey görmedik biz. Bu gerçektir.
Bize tam hayır bizim görevimiz.
Bunu bu kadar insanın hepsi de şahittir abi.
Darende'de zaten bir imarı var, bir de çöpü var. Başka bir şey yok.
Allah rızası için parke taşını döşe... Malatya veriyor, sen kendin döşe diyor muhtara. Muhtarın bütçesi mi var ya?
Karışma bizim yapacağımız işe.
Sen abi karışma.
Bizim yapacağımız işe biz karar veririz. Konuşma.
Yok, yok gerginlik yaratma.
Ne konuşalım lan?
Yok. İbrahim.
Çık dışarıya. Çık, atın şunu.
Atın şu pezevengi dışarıya. Her yerde çıkıyor ya.
Çocuk ya.
Çocuksa çocukluğunu bilsin ya.
Hocalar yapmasın götürün bu. Öyle tamam.
Muhtarım
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ya buradaydı zaten, aynı burayı biliyor zaten.
Ya Cuma abi, bunların gereği yok abi.
Ben de onu diyorum. Allah, ben de onu diyorum ya, ne var?
Ne lüzum var bu işlerin?
Cuma abi, Cuma abi bir şey arası ben bir şey konuşacağım. Burası kimsenin babasının çiftliği.
Biz de diyoruz.
Dinle.
Bizim de
Ben bir dinle abi. Burada hüküm milleti. Burada bir temsilci var. Milleti de ahlaklı şekilde temsil edecek. Bura milletin makamı. Milletin makamından kimsenin kimseye kovma yetki selahiyeti yoktur.
Hele de muhtarı köyünde.
Kapıda kimse biz levha görmedik. Özkanlar Limited şirketi diye. Özkanlar Limited şirketi varsa bir milletin hizmetkarı olan bir millet bir kişinin dudağını iki dudağının arasına bakmaz abi. Olmayabilir. Bugün dinle abi bir şey anlatayım. Bugün veremeyebilir. 15 gün evvel diyor tamam vereyim. Bir hafta sonra iki dudağının arasında sikinin keyfinde bu işler olmaz. Anladın mı abi? Vermiyorsa veremiyorum Ömer'im. 15 gün içerisinde veremem. 15 günden evvel yaptırmak istiyorsan kardeş başının çaresine var. Yoksa 15 gün beni idare etti. Bir başkanın sözüne güvenmeyecekti. Bu muhtar kimin sözüne güvenecek ha? Yani iki dudağını yarın gel bir gün gel vermiyor. Böyle bir şey olur mu? Bir de buranın üslup olacak abi. Bura milletin makamı, kimsenin haddi değil burada bir muhtarı milleti buradan kovmak.
Yeni gitti daha demin gitti, yeni çıktı.
Arasımız getirdi.
Ya zaten adam zaten anlamadım. Ne diyeyim adama?
Abi dönsün yoldan ya, bu kendi arabasına gitmedi mi? Bir dönderin de gelsin bakayım ya.
Evet.
Ne istiyorsun?
Kepçe istiyoruz.
Gelsin kendisinden isteyeceğiz.
Ya kendi pazartesi günü geldi. Gelin pazartesi günü.
Pazartesi gelmeyiz biz.
Gelecek pazar günü akşam.
Biz bugün buradan
Ya gider mi adam Ankara'ya gitmiş? Gelir mi?
Tamam nereye giderse gitsin.
Abi bak bu millet gitmez buradan. Bu millet buradan gitmez. Şeylik yapmayın. Arayın dönderin şunu.
Mesele kepçe meselesi değil, üslup meselesi ya.
Şey değil burası.
Kepçe ne ya? Adam utanır bak bak bana bak bana bak Hamit Hacı abi. Şunu diyor. Şimdi Hamit Karagül'le gibi bir adam yolluyor kepçeye. Benim bu köyüme, benim milletime en gibi büyük hakaret.
Ben ne yapayım? Sen de ben nasılsın? Sen de Sen de aynısın
Biliyorum işte. Biliyorum abi bir araya gel konuşak diyor.
Sen de benim gibisin.
Abi arayın da dönsün şu başkan dönsün.
Sen çıkarttın yukarıya.
Yok Ben bura milletin makamı gelir.
Sen çıkarttın. Millet ama böyle olmaz.
Çıkarız ya biz.
Bu aynı zamanda devletin yeri yani.
Hadi sen yanına çık abi. Kaymakamın yanına çık.
Kaymakamın yanına gidelim. Hadi buyurun.
Hadi bunu da işte söyle. İlçe başkanı da dahil, belediye başkanı da dahil. Herkese Setire'ye gelsin.
Ya onu arayın söyleyin.
Herkese gelsin.
O erkek gerçekten. Gelsin, gelsin ayağının altına alsın da o erkek kardeş kendisi de bir Setire'ye gelsin.